Merhaba dostlar. Bugün sunumlarımızın daha şık olabilmesi için bir bardak, bardak altlığı veya fincanın altında kullanabileceğiniz bir örtü yapmak istiyorum. Ee, şimdi hemen başlayalım. Şöyle sihirli halkamızı yaptık. Sabitledik. Bir, iki zincir çektik. Başını doladık ve sihirli halkanın arasından tığımızı geçiriyoruz. İpimizi çıkardık. Bir, iki kere de çıkartıyoruz. Başını doladık, sihirli halkanın arasından geçirdik. Üç tane oldu. İkisini bir, ikisini bir alıyoruz. Bu şekilde yirmi tane yapacağız sihirli halkamızın içine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, birazcık sıkılayalım. on dokuz, yirmi. Şimdi şöyle birazcık çıktı, çektik. Şu küçük olan uçtan sıkılayabildiğiniz kadar sıkılayın. Bunu isterseniz bu e, naylonlu iplerle örebilirsiniz. Şöyle ilk yaptığımız ikili trabzanın oraya battık, çıkarttık ve kaydırdık. Evet, şimdi bir, iki zincir çektik. Başını doladık. Aynı yuvaya ikişer tane ikili trabzan yapacağız bu sefer. Yanındaki yuvaya geçtim. İki tane, Evet, bu şekilde sıramızı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum ben. İkinci sıramızı da bitirdik. Her yuvaya ikişer tane yaparak. Şimdi şurada ilk yaptığımız ikili trabzandan battık ve kaydırmamızı yaptık. Bir, iki zincir çektik. Başını doladık. Aynı yuvaya iki tane yapacağız yine. Burada zinciri saymayın ilkinde. Hani ilkinde üç varmış gibi oluyor. Başını doladık. Yanındaki yuvaya geçtik. Yanındaki yuvada bir tane yapıyoruz. Yanındaki yuvaya geçtik. İki tane. Yani bu sırada birisine tek, birisine çift ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Şimdi iki yaptık. Yanındakine bir yapacağım. Yanındakine ikili trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bu sıramızı da tamamladık. Hemen burada yaptığımız şu zincirimiz üzerinden şöyle kaydırdık. Şimdi yine iki zincir çekiyoruz. Beyazın son sırasını yapıyoruz şimdi de. Aynı yuvaya iki tane yaptık. Yanındaki yuvaya geçtim. Tek ikili trabzan, yanındaki yuvaya yine tek, yanındakine çift. Yani bir tane çiftli yapıyoruz. Bir, iki, iki tane de tek tek yapıyoruz. Bir tane buna, diğer yuvaya geçtik. Bir tane. Şimdiki yanındaki yuvaya iki tane. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp ipimizi keseceğiz. Bu şekilde tamamlayıp ipimizi koparttım. Arkasından sakladım. Şimdi şöyle yeşil ipimizi aldık. Başlangıç ilmeğimizi yaptık. Herhangi bir yerinden batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Başını doladık. Aynı yuvaya battık. İkili trabzan yaptık. Başını doladık. bir, iki, üçüncü yuvaya battık. İkili trabzan yaptık. bir, iki zincir çektik. Aynı yuvaya ikili trabzan daha. Bu şekilde V'ler oluşturacağız. bir, iki, üçüncüye geçtik. İkili trabzan, bir, iki, aynı yuvaya ikili trabzan. Bu şekilde V'ler oluşturacağız. Bu sıramızı tamamlayalım.
Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi arada zincir çekmeden zaten sayılarımız tam geliyor. Buraya battık. Üçüncüye batmış oluyoruz. Kaydırma yaptık. Şimdi şunun ortasına geliyoruz. Bir tane sık iğne ile. Sonra başını doluyoruz. Bakın şu şekilde tutarken şurayı görüyor musunuz? Buradan geçiriyoruz. Şöyle bir. Şu V'nin bir tanesini alıyoruz, yan tutuyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptık. Başını doladık. Şimdi şuradaki V'mizin şu orta kısmına, şuradan üst tarafta kalacak burası. Şuradan çıkarttık. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Başını doladık. Şimdi V'nin diğer kolu var. Bunu yapacağız. Buraya beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şöyle çevirdik. Bu şekilde görüntü. Şimdi şu yanındaki V'ye hemen geldik. Battık. Bir tane sık iğne. Şimdi tekrar bir tane daha göstereyim. Sık iğnemizle buraya geldik. Şu V'nin buna yapacağız. Sonra şu ortasına yapıyoruz. Şu şekilde çıkartıyoruz. Sonra da buraya yapacağız. Başını doladık. Şöyle yan tutuyoruz. beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Ortaya geldik. Or- yukarıdan çıkarttık. bir, iki. Sonra diğer bacağına beş tane daha. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şu V'ye geldik. Bu V'ye bir tane sık iğne. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Bu sıramızı da tamamladım. Şimdi hemen şuradan birleştirelim şu kısma.
Ve bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şimdi üzerine güller yapacağız. Ben pembe renkle yapacağım. Sarı, kırmızı, pembe, ne renk isterseniz onunla yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde ben bu gülleri birçok yerde kullanıyorum. Başlangıç ilmeğimi yaptım. Herhangi bir yerinden şurada şu kısma batıyoruz. dokuz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başını doladık. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimize battık. İkili trabzan yapıyoruz. Yani ikisini bir, ikisini bir aldık. bir, iki, üç. Yanındaki zincire geçtik. bir, iki, üç. Doladık. Yanındaki zincire geçtik. bir, iki, üç. Her bir zincirimize üçer tane ikili trabzan şeklinde yapacağız. iki, üç. Yanındakine geçtik. bir, pardon, iki, üç. Yanındaki zincire geçtik. bir, iki, üç. Yanındaki zincire sonuncu zincirimiz bir, iki, üç. Evet, şimdi gülümüz şöyle kendiliğinden kıvrılıyor zaten. bir, iki, üç zincir çektik. Şuradan dibine battık. Daha sonra bir, iki zincir çekiyoruz. Tam şu orta kısma şöyle yukarıdan Battık. bir iki zincir çektik. Buraya geldik. Evet, yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çekeceğiz. Yine aynı şekilde gülümüzü yapacağız. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım, gelelim. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi şuradan bir, iki zincir çektik. Yine aynı şeye geliyoruz. Şuraya gülün dibine batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi kestik. Şimdi yeşil ipe geçeceğiz. Evet, şu ipimizi temizledik. Başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Ve herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. Şöyle şu aralarda zincir çektiğimiz kısımlardan itibaren sık iğne yapacağız. Evet, çektiğimiz zincirin altından geçiriyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Şu orta kısmına batırdık. Yine oraya sık iğne. Bu şekilde sık iğneler yaparak devam edeceğiz. Şuradaki ipimizi temizleyelim. İki zincir çekmiştik. İki tane sık iğne yapmamız yeterli. Şuraya dibine batıyoruz. Bir, iki zincir çekip bu tarafa geçtik. Pardon. Evet, iki zincir çekip bu tarafa geçtik. Buraya da iki tane sık iğne, başına sık iğne, iki sık iğne, gülün şöyle dip tarafına bir iki zincir, bu şekilde. Bu şekilde sıramıza devam ediyoruz. Evet, sonuna geldik. Bir zincir çektik. Şuradan kestik. Arkadan hemen toparlıyoruz. Son bir işlemimiz kaldı. Evet, şimdi tekrar pembe ipimizi alıyoruz.
Pembe ipimiz altta kalacak. Şuradan bir, iki, üçüncü sıraya batırdık tığımızı. Biraz uzun bırakın şurayı. Şöyle yukarıya çıkarttık. Şimdi yanındaki hemen ilk yuvaya şöyle alttan ipimizi alacağız, kaydıracağız. Alttan ipimizi alacağız, kaydıracağız. Bu şekilde şerit geçeceğiz. Evet, sıramızı tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, bitirdik. Şimdi şöyle arkadan kesiyoruz. Ay, birazcık bir uzun kesecektik ama neyse. Şuradan şuradan halledeyim. En iyisi şuraya çektik, sıkıladık. Şu ortasından geçirip arka tarafa ipimizi geçirdik. Evet, şu V'ler var ya, V'lerin ortasından geçirdim. Daha sonra şu iki ipi birbirine bağlıyoruz. Sonra iki kez bağladım, tam alttan kesiyoruz. Beyaz ipi de kestik. Şöyle kenarlarını düzeltip, evet, bu kadar. Nasıl oldu sizce? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Denerseniz Instagram'dan fotoğrafını gönderin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.